Tansiyonu yirmi on iki.
Ay çok yüksek. Sultan. Ay, kaça fırlamış.
Anneciğim yok bir şey. Üzüldünüz ya ondan fenalaştınız biraz.
elli miligram dilaltı verelim. Bir ampul de sakinleştirici yapalım.
Peki doktor bey.
Anneniz bayağı bir sarsılmış.
Evet, babam kalp krizi geçirdi.
Anladım. Tansiyonu bayağı bir yüksek. Stresten uzak tutalım. Serum bitene kadar burada kalsın. Ben daha sonra gelirim. Geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkürler.
Yusuf. Yusuf.
Yusuf. Annemin sana ihtiyacı var.
Allah. Ah Yılmaz Bey. Yapma ne olur. Yapma ne olur. Her şey düzene girdi dedim. Ne olur bırakma beni. Ne olur.
Uyandığında nasıldı babam? Bir şikayeti var mıydı?
Yok, hayır, kahvaltıya indi. Aslında sanki solgun gibiydi biraz yüzü. Annem de öyle ısrar etti kahvaltı et diye. Canı sıkıldı herhalde, işim var dedi, kalktı gitti.
Nereye gitti? Sana bir şey demedi mi?
Dünden beri bir tuhaftı zaten. Ay. Ay nasıl? Nasıl sormadım? Niye ne haldesin demedim. Basiretim bağlandı herhalde.
Böyle durumlarda basiretin bağlanır zaten. Başka önemli işlerim var ya. Adama bir derdi mi var, bir sıkıntısı mı var soramadın değil mi?
Yusuf, sakin ol lütfen. Doktorun söylediklerini duymadın mı?
Bırak Allah aşkına ya.
Anneciğim, üzmeyin kendinizi ne olur. Yusuf da biraz korktu, ondan gergin. Siz üzmeyin canınızı, olur mu?
Hadi. Bir şey olursa ne olursa olsun haber ver.
Kıyamam, kıyamam ben size, tamam merak etmeyin.
Kolay değil tabii. Yengem de ameliyattı. Korkmuştur kadın.
Yusuf. Ne oldu, ne bu halin?
Annemin babamdan başka ne işi var? He? Adam kalp krizi geçirmiş, haberi bile yok. İlgilenseydi böyle mi olurdu? Erken müdahale edeceklerdi.
Tamam, hepimiz üzüldük. Perişan olduk. Ama bu olanlarda kimsenin suçu yok ki. Hele de annemin. Bak, kadının tansiyonu var. Bile bile üstüne gidiyorsun, çocuk gibi azarlıyorsun onu. Allah göstermesin bir şey olacak Yusuf. Ne olur birazcık sakin ol ha. Nereye?
Lavaboya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.